Sarıyer'in arka sokakları.
Neyse şu.
Risk almasın daha iyi.
Niye? Ee, niye şey yapmıyor ki, göstermiyor bu?
Sahile, şey, sahile yaklaştıkça
Burası neymiş? Stadyumu mu?
Niye sanayiye yakın
fiyatlar artıyor.
Stadyumu mu yoksa şey?
yerler hep böyle? Alın bak işte bol bol bakın sokakları böyle. Oh.
Demin, demin kamyon da değişiyor.
Hı?
Mehmet abi şu anda edecek.
Anne olsun, navigasyona uy.
Ha, bu tarafa doğru mu?
Mehmet amca sen sadece yeni yerler görüyoruz ya.
Vallahi ben bu ne göster?
Sahil kenarında hiçbir bok yoktu. Öyle düşün. Burası neresiymiş acaba? Moskakos Kids. Allah Allah, ne yerler var ya. Aa.
İstanbul kızım bitmez.
Evet, çok güzel yerleri görüyoruz.
Sahil yolu çok güzel.
Farklı yerleri böyle görelim işte. Dün İstanbul'un her yerini görmek lazım.
Tünel yolu Orada bir de dümdüz yol akıcı, burada biraz şey oluyor, yoğun oluyor.
Bakın burası biraz farklı yerler canlar. Bir tane villa yapmış adam oraya bak.
Tünel yoluna doğru bu tünele mi gidiyoruz acaba?
Evet, tünelin içinden geçeceksin dediler.
Aa.
Bak Kilyos da buradan da çıkıyor fotoğrafı.
Oradan daha Kilyos'a
Darlingler, tünele girdik. Ay hemen çıktık tünelden. Ne anladım? Yurdagül. Ne anladım? Yurdagül yani. Aa yine git tünele giriyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Uzay uzay mekiğine gidiyoruz. Tünele bakın.
Bir küfür daha yedik aşkım olsun abi.
Yok, herif bize yol verdi, biz durduk önünde yani. Git diyor adam, fark etmedik adamın git dedi. O geçsin diye bekledik, ondan şey oldu.
Geçiyoruz.
Arada bir durdurdum videoyu canlar. Tünel bir türlü bitmiyor ya. O yüzden. Şu anda tekrar açtım videoyu.
Benim açım üşümedi.
Bayağı o tünel bitmiyor.
Sarıyer.
Sarıyer tüneli. Şimdi yine durduracağım videoyu. Bakalım kaç dakikada <laughs> gideceğiz. Ben kamerayı kapadım, kaç dakika geçti. Hala çıkamadık tünelden.
Aha ışığı gördüm.
Aa, nefessiz kalmaya başladık.
Güneşi gördüm.
Oh.
Boncuğu makine attı araya.
<laughs> Heh, çıktık şu anda nefessiz kalıyorken.
Tamam. Bir taraf çevre, bir taraf Maslak.
Ah, şimdi bir anda hava gelecek.
Ya bu ne durdu gene anasını satayım. İki nokta üç kilometre.
Kız bu tüneller havasız bırakıyor.
Ben devam edeceğiz.
Heh.
Bu yoldan gidersen böyle çevre yoluna.
Kaç dakika sürdü biliyor musun? Kamerayı kapadım arada.
Bak sahil yolu.
Demek senin İstinye Park'ın Maslak tarafı.
Ha.
Yani.
Sahil nerede Mehmet amca, nerede?
Sola dön.
Sahil yolu mu? Ha.
Şu anda her yer ağaç, baksanıza ya. Böyle ağaçlı yollardan gitmek insan psikolojisini çok rahatlatıyor.
Rahat.
Ankara'ya giderken de öyle her yer ağaç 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 ağaç.
Yaklaşık üç buçuk kilometre sonra Darüşşafaka yönündeki Darüşşafaka Caddesi istikametine
Darüşşafaka, Darüşşafaka, Darüşşafaka. Darüşşafaka.
Efendim? Efendim buyurun. Merhabalar. Teşekkür ederim. Buyurun. Yani benimle iletişimi onun aracılığıyla geçmek istedim. Tabii ki de. Tabii ki de. Yani şöyle e, seanslarımız
Şimdi İstinye Park'a geldik. Hadi. Zaten bir gün siz böyle sevgili sevgili bir Zorlu Center yapın. Ay, ay, bu, ay bak. Zorlu Center'da hiç süsleme yapmamışlar. Bak bunlar bile süsleme yapmış. El insaf.
Bu sentezi.
Yapamadı. <laughs> Baba balonu patlatıp insanları korkutacak.
Valla
Bakın. Ay bakın. Ay ne kadar güzel yaptı. Şu anda A V M'deyiz, böyle dolaşıyoruz canlar. Bir sürü insan var ama ses yok. Kimse konuşmuyor sanki. Ay bizim evdeki çiçek. <laughs> Anne bir tane bir tane koparmasam mı acaba? <laughs> Çok güzel. Koparamıyoruz değil mi onu? Bizim eve yine dikerdik kız.
geldi de
Benim de gördü de içim gitti ama yazık ya.
topraklarını büyütüp.
Evet. Ama yapamıyorsun işte ölmesin diye çiçek.
Yok ölmez değil mi?
İstinye'nin A V M'sinde dolaşıyoruz. Canlarım. Zorlu Center'a gidip kaybolduğum günler aklıma geldi.
Sen oraya gir. İnşallah
Bak şöyle çekeyim.
Bir sürü şey aldım.
Ay. Şşş. İstinye Pazarı. Şşş.
Bildiğin A V M iş.
Meşhur İstinye Pazarı varmış.
Buraya da gidiyoruz.
Gi.
Ben ne zaman A V M'ye
Annemleri kandırayım da şuraya girelim. Şurada İstinye Pazarı var. Bir sürü yiyecek içecek falan büyük bir ihtimal şey yapıyorlar. Artık insanlardan hiç çekinmeden video çekiyorum. Son bir aydır böyleyim. Hiç kimseden çekinmiyorum. Öyle bir manyak oldum ha. Ay neyse. Bir girelim. Aa, içerisi çok güzel. Neyse. Gelsinler de bir. Yaşlı, çok yaşlı oldukları için işte tuvaletlerini falan yapıyorlar. Çok yaşlılar.
Şuradan yok musun diyor.
Ay baksanıza ne kadar güzel. Bakın.
Şu şey var ya, helvacısı.
Ay bak. Çok güzel şeyler. Yılbaşı konsepti. Bir şey söyleyeyim mi? Burada daha çok yılbaşı kutlanıyor ha. Ay baksanıza ya. Çok güzel süsleme yapmışlar. Bak. Çok güzel. Ay. Ay baksanıza.
Kağıt hamsi beş yüz lira. Çikolata burada yersek
Ay çok güzel. Ay baksanıza. Çok güzel. Bak bunun girişi de böyle. Jingle bells. <laughs> Çok soğuk ha.
ne alırdım Dilara.
Çekil kız. Ha?
Teyzesi, o teyzesine de kıyamam.
Annemden, teyzemden başka kimin var?
Hadi tekrar içeri giriyoruz.
Öyle yapacağız.
Ah. Ay anne ha. <laughs> Cama yapışıyordum lan. <laughs> Bakın teyzemin cenneti burası. Ay. Burası cennet. Ay yıl. Koş oğlum koş. Koş. Aferin sana. Koş çocuğum. Koş kuzum. Koş yavrum. Spor yap. Aferin çocuğum sana. Yürü çocuğum. Oo. Yandan yandan. Oo.
Böyle mal gibi bakıyor.
<laughs> Ben trilyoner de olsam bir giysiye otuz bin lira falan deseler ya vermem.
Korkarım ben. Çekiyor bak.
Mehmet amca girmiyor. Ay girdi.
Ay sus ya.
Ay girdi. Gir.
Çıktıkça yukarı çıktık.
Mehmet amca girmez olaydı. Girdi vallahi. Mehmet amca var bir şey alacak on beş bin lira bak görürsünüz. Bakalım.
Ben bunları yürüyüş ayakkabılarına bayılıyorum.
Şimdi mağazaya girdik de belki çekim yasaktır, kapatayım.
Allah'ım yarabbim.
Ver. Yok. Mehmet amca alışveriş yapıyor böyle güzel.
Yoksa aynı ürün, aynı mı?
Güzel bir markaya geldi.
A B
İnşallah kendine bir şeyler alır böyle güzel giyiner. Bakalım canlar.
İlk sezon markasında on bir on iki bin lira bu lira para düştü.
Bana bağırıyor zaten. Kolombiya'dayız şimdi. Bu bir reklam değildir. Bakalım.
Neden çıktı?
<gasps> Fotoğraf çekeyim mi? Fotoğraf çekeyim mi? Beni çekme. Woohoo! <laughs> En tepede ne var öyle? Şimdi hala A V M'deyiz, dolaşıyoruz darlingler böyle. Burada da bir tane yılbaşı ağacı. Aynı ağacı burada da yapmışlar. <laughs> Yok, aynı ağaçmış bu, pardon. Ha, onun üst tarafı şu ağaç, bakın.
Nerede olduğunu da söyle, İstinye Park.
İstinye Park'tayız.
Marmara Park'tan bak.
Öyle darlingler. Heh. Öyle. Tamam, geliyorum. Wow, just... <gasps> Ay şuraya bakın.
Bas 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 bu tarafa bas.
Bazı A V M'ler de harbi A V M yani. Gel. Baksanıza şuna.
Bak bu da hareket ediyor.
He. Biz şimdi en tepeye çıktık ama çıkış değil burası. İstinye'nin şeyi, İstinye Park A V M'nin sokağıymış burası. Ama Araplarını görüyorsunuz zengin. Onlar da burada böyle, Allah ne versin. Böyleler işte yani.
Kango be.
Tamam işte onlar yaşar, biz de geziyoruz. Ne?
Teyze, İstinye Sokağı.
Memleket bizim anasını. Ya ya.
Oha.
<laughs> Nasıl ama? Makine canavar.
Beni bir bakın, buradan videoya sesleniyorum.
Gördünüz mü?
Bir Arap beni izliyorsa zengin. <laughs> Bir A K P'nin milletvekili falan.
Sen
Ama influencerlar bile bu kadar para kazanamaz değil mi?
Yollarda görecekler abi.
<laughs>
Bak, anahtarına baksana, bağırtırıyor araba. Gel
Şey diyeceğim, şu anda İstinye A V M sokağındayız. Bu sokak komple A V M'nin.
Ha, ara gazı veriyor.
Adamlar bir yani en üst tepede bir sokak yapmış adamlar A V M'nin.
Şansına değmez.
Gel.
Of, zenginleri gördükçe kuduruyoruz canlar.
Rampa Müzesi'nde motosiklet var, Harley şey var. Basıyorsun düğmesine bak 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 diye.
İstinye A V M'de bir de o kadar zengin içinde fiyat sorarsak tip tip bakarlar bize. Varoş derler bize. Varoş. Bunların hepsi zengin, arabalara bakın, Allah belanızı versin. Çok soğuk. <laughs> Donduk darlingler. Çaktırmadan zengin arabaları çekiyorum. <laughs> İyi hadi gidelim. <gasps> Celine Dion'un markası. Bak şimdi dalga geçiyorum da inanacaklar.
Heh. Böyle geziyoruz işte.
Nasıl?
Ya şimdi bir şeyin tepesine çıkmış arkadaş uçucu.
Biz de bir gün zengin bir influencer olursak.
Öyle ben hayal meyal kırmızı bir arabanın ucunu gördüm.
Teyze, ben teyze, ben influencer olursam hepinizi buraya getireceğim.
Gördüm.
Şarap marap içeceğiz.
Ee, buradan bir alt kata mı gidiyor? Gidelim mi?
Son.
Bilmem gidelim mi? Keşke otopark.
Ben influencer olursam bu A V M'de en lüks restoranda oturup en lüks
Bizim araba orada işte.
Otopark mı?
şarapları içeceğim.
Böyle şey vuruyorlar, kırmızı mavi bilmem ne oluyor. O da öyle ışık vuruyor.
Vitrine bak, herif vitrine bak. Vitrine bak, adam vitrin yapmış. Görüyor musun? Ay Dilara vitrine bak, bak bak.
Ne?
Şimdi Beymen'in yere bak.
Nerede? Aynısı.
Ne koymuş, inanılmaz çalışıyor.
Baksana, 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 baksana.
dört yüz lira diyor. Para mı?
Evet amca, o dört yüz lira salata olmasın sadece.
Yok, çorba.
Çorba dört yüz lira mı?
<laughs>
<laughs> Su kaç para Mehmet amca?
Dikkat et, dikkat et bu tarafa gel.
Ee, düşecektim ya. Bu, intihar edecektim işte bu kadar zenginin içinde ben niye yaşıyorum?
Nereye düşüyor? Düşenin, düşenin dostu olmaz.
İşte bu kadar zenginin içinde ben niye yaşıyorum diye intihar edeceğim.
Neyse Allah bugünümüze şükürler olsun.
Ay burada da bir kahve beş yüz lira o zaman. Starbucks'ta üç yüz liraysa. <laughs> Ah bu zengin. <laughs> Fakirlik.
sekiz milyon lira şu araba.
Arabanızı çizdiğimin çocuklara. <laughs> Kendimi çok aşağılanmış hissediyorum.
Söyledim değil mi altta yüzü?
sekiz milyon lira o.
Böyle de eziyiz işte biz. Türk milleti olarak.
Bir gün köylü var bir tane yerde var.
Böyle de eziyiz.
Adamı da tanımıyoruz biz Erdem'le beraber. Herif arkamızda oturuyormuş. Kim bilir diyor kaç paradır bu araba. <laughs> Herif Allah'tan efendi bir adam.
Çorba dört yüz liraymış vay be.
Ondan sonra ulan diyor biz diyor dışarıda ayakkabımızı bırakıyoruz. Herif sekiz türlü yiyorduk. <laughs> Arabasında.
Keşke dışarı çıkmasa. Psikolojimiz bozuldu. Biz de insan değil.
Ama araba kimin nasıl yürüyor?
Mecbur. O kadar kıskançlık olacak ya, ne yapalım canım?
Ben tek...
Biz de Allah'ın kuluyuz.
Allah'ım bizi yaratırken acaba bir şeylerimizi... Neyse.
Onlar evlenir.
Sağlığımız yerinde tamam da yani. Şöyle güzel bir anne baba, zengin bir anne babanın çocuğu olabilirdik ama.
Ama Allah veriyor.
Ama.
Evet, tam istiyorlar da veriyor.
Ay neyse, kıskandık yeterince.
Kendimize zengin oluyor. İstinye'nin şeyini de göreceğiz yani.
Yorulduk, yorulduk vallahi, şimdi dönüyoruz.
Çeksene Dilara bak.
Geberdik. Şimdi eve dönüyoruz. Böyle geldiğimiz yollarda işte aynı dönüyoruz. Bizim Beylikdüzü tarafında her zaman daha çok trafik olur. Buralarda hiç trafik olmuyor.
Öyle. Sadece iki dakika bir trafik oldu, bitti.
Bir için bütün İstanbul'u keşfettik.
Vallahi her yeri geziyoruz ya.
Çok şükür. Eve gidelim bakalım.
Görmediğimiz yer.
Kaybol, kaybolmasak bulamayacağız.
Geze geze gidiyoruz.
Vallahi keşfet.
<laughs> Çıkın.
Soğuk tabii canım. Soğukta ağaçlarda yaprak yok yani.
Mümkün alamazsın böyle. Yaprak yok, bir bok yok.
Bursa'ya gidilir bu kış.
Böyle güzel hava güzel olacak. Böyle bahar olacak, ilkbahar falan olacak.
Uludağ.
Ağaçlar çiçek açacak.
Aa, aşk yolu değil mi burası? Yok, karıştırdın mı?
Ay şuraya bak Yeliz, buralar çok güzelmiş.
Kız yok, burası şey mahallesi, Çukur Mahalle.
Ben, ben çok severim böyle eski varoş yerleri.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Çok böyle iç içe komşuluklar falan çok sağlam oluyor.
Gibiler
Nereden doğru?
Ay bakın.
Saatlerce. Karşı tarafta.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Ben Şebnem Ferah falan olsa arabayı bırakırım.
Çok ünlü var burada, çok dolu.
Bir tek Şebnem Ferah için çıkarım arabadan.
Şu karşı taraftaki yalılara falan baksana ya.
Bir dünya geziyorlar buralarda.
Hmm.
Çağatay Ulusoy olsa iyi.
Çoğu da akşamları içmeye o sarı yere, o aşağılara inecekler işte. Tarabya sahilinde.
Hmm, ay bayılıyorum, şu gemiler geçiyor ya.
Çoğunluğu orada.
Sen geçer.
Ben burada böyle
İstiklal de uzun bir yol yani.
ay şu
Bakın canlar.
Galata Malata şu tarafta
Sarıyer sahili.
Boğaz'ın güzelliğine bak ya.
Sarıyer mi burası?
Ona göre hesapla.
Ha öyle işte şey İstinye,
Sahil yolu.
Sahil yolu.
Mistinye, Bebek, Mebek böyle Tarabya o tarafa doğru gidiyoruz işte.
Çek elini. Aa. Burada oturan zengin takipçilerim varsa <laughs> konuk edin bizi. İstinye'deyiz şu anda.
Burası şimdi on beş Temmuz Köprüsü değil mi?
Bak şu kimin arabası?
Eski Atatürk Köprüsü. Karşı taraf Ortaköy.
İstanbul'un İstanbul'un ilk şeyi.
Atatürk Köprüsü diye bir köprü mü var ya? Benim haberim yok.
Önceden Atatürk Köprüsü bu ipnele darbede şimdi ha.
Biz zaten bu aynı değil.
Başıma belaya sok.
Ha biz Ortaköy'deyiz.
Şu, şu uç kısmı Ortaköy, şurası ilerisi.
Sağa bak sağa.
Evet.
Ay ne güzel.
Çok güzel buralar, çok.
Kaçırdınız, sağa baksaydınız keşke ya.
Buradan içeri yukarıya falan çıktığın zaman muhteşem. Aralar falan.
Sol deniz ama sağda da her şey var ha. İşte insanları da malak gibi çekiyorum ya.
Karşı taraf işte Beykoz, Çamlıca var ya, bu taraf. Önümüzdeki biraz yavaş gidiyor da yani.
O o girecek gidecek dalacak bir yerler.
O bizim gibi bir şeyle ya girecek yok. Girecek yer aramıyor. O, o da bizim gibi bir yeri bulamıyor.
Bizim gibi bakıyor bence etrafa Mehmet amca. Bakın köprüyü çekiyoruz.
Bulamıyor bir yeri bulamıyor.
<gasps> Bak anne.
Ay çok güzel. Mehmet olan gelsin memlekete para bıraksın canım yani, bir şey mi diyorsun?
Buradan gece hiç geçemezsin. Mıcık mıcık.
Bu ne köprüsü?
Bu ucu işte.
Bu işte on beş.
Yine sana geleceğim, senin yanında kaf.
Ay nasıl süslemişler bak.
Ha, jingle sort, jingle that, jingle the three. Ay şu şey, müziğin şey tonu var ya, bas şey benim kulağımı deli.
Allah korusun buraları ya. Buraları çok seviyorum ben.
Ay ağaç bak, ağaç toprak.
Buranın ağaçları da eski. Çok doğal her şeyi.
Teyze görüyor musun sağ tarafı?
Hı?
Şu evler bak eski püskü de adamlar ağacın altında oturuyor.
O eski püskü olur mu?
Bak.
Orada kimler oturuyor?
Eski olsa da taş gibi evler.
Orada Kimler kimler oturuyor.
Geldik, çatladık yine canlar.
Ne meyveleri aldım bu.
Deniz kenarından geçtik İstinye. Böyle orta şeyimizden çatladık yani.
Öteki taraf.
Hayvanlarını koruyor.
Ay bakın köpek var, pis pis bize bakıyor. Anne çok ilerleme.
Bir şey olmaz.
Taşı tepeyi atarız yani. Hayvanseverler ağzımıza pışarlar ha. Hayvanseverler yanlış anlamayın yani. Bunlar sigara içecek köpek var. Ne yapalım? Kendimizi korumak için ne yapabiliriz? Ay köye bakın, bakın göl manzarası. <laughs> Bak. Ay Arnavutköy Sarıyer'den de soğuk. Bacaklarım dondu. Bak oturuyor. Ay inek oturuyor.
Bakması boşuna bakıyor. Taşoluk Arnavutköy yukarısı.
Ya evet, şuradan şöyle gidiyor. Burası eski yol.
İnek yatıyor bak.
Eski Londra asfaltı diyorlar ya, burası eski yol.
Ay inek yatıyor. Nasıl yatıyor? Bak köpeğe bak köpeğe. Götümün kenarı.
Var ya şu yukarıdan bak, şu yukarıya bak, yukarıya bak.
Isırırım seni. Sen kimi kimden koruyorsun? Biz hayvan severiz. Ay koyuna tasma tak şey ineğe tasma takmışlar köpek gibi. <laughs> Çok tatlı. Doğal ortamda ot çekiyor. İstinye'deydik. İstinye'den nerelere düştük? Şimdi Arnavutköy'deyiz. <laughs> Bakın etrafa. Sarıyer'de, İstinye'de böyle keyif yapıyorduk. Şimdi Arnavutköy'deyiz. İşte her seviyeyi tatmak lazım. Değil mi anne?
Aynen öyle.
Üstten de alta inmeyi bileceksin. <laughs> Saçlarım da hep böyle güzel olmaz bak, kıymetini bilin. Bak kabarık değil. Demek ki ben fön. İşte. Neyse. Etrafı çok çekmeyeyim, psikolojiniz bozulmasın.
Niye aldım?
Arnavutköy çok kötü. Sarıyer'de yine yürüyorduk böyle. Üşümüyordum, burada üşüyorum. yedi derece burası fark ediyor. Ay dağın başı ya. Ay Allah'ım. Böyle size de ortam işte. Bu şey bebek Arnavutköy değil yalnız. <laughs> Sakın atları karıştırmayın. Böyle.
Romantik dedim de.
Kromatik Arnavutköy burası. Çok soğuk.
Değil mi?
Ya yine canlı canım, Allah Allah. Kırı mırı yani, canlı yer. Güzel. Her yer güzel. Ülkemin her toprağı, her insanı güzel. Ayırt etmiyorum ben. Aa! Eğni peğni beni bilmem. <laughs> Ah. Neyse biz şimdi bir yere gidiyoruz. Köfteci Yusuf. Ay bu, bu elbise güzelmiş. <laughs> Sabrina mıydı neydi bir tane var ya. Ay çok üşüdüm. Ah, kapıllar geziyor, kapıllar.
Bunun girişi nerede?
Oh. Bunlar nereye gidiyor? Anne bunlar dümdüz gidiyor.
Öyle mi? Biz yanlış yere girdik. Ah, çok soğuk, çok. Çok soğuk canlar. Götümüz dondu lan. Bu nasıl bir hava? Ay benim de güzelliğim şaka mı?
Hmm.
Tek yaptığım allık sürmek anne. Bir allıkla nasıl değişebiliyorum?
Aa,
Gel gel gel.
Gerizler.
Ay sen kör.
Kız gerizler nerede?
Burada kör.
Nerede?
Önümüzde olan şey nerede olur anne? Tekrar önümüzde olur. <laughs> Tekrar önümüzde.
Ay onlar öndeler miydi?
Ah. Canlar bundan sonra ben şöyle bir şey yapacağım. Her banyo yaptıktan sonra fön çekeceğim. Karar aldım. Böyle güzel olacaksam bir de böyle şapka arada bir takarım. Çok güzel oluyorum. Şimdi Arnavutköy'ün e, A V M'sine giriyoruz. Anne şey o İstinye A V M'sinden sonra burası bir garip geldi. Ay çok. A V M'ye geldik.
Rahatladın mı?
Her A V M'yi tadıyoruz. Lüksten, şatafatından şeye. Bırra mırra A V M'si. Bak burada yılbaşı süsleri yok. Mehmet amca.
Mehmet diyor ki burada da yemek istersen burada da yiyebiliriz.
Mehmet amca burada yılbaşı süslemeleri yok.
Ha sen eve dedim o ayran.
Niye sence? Çünkü tarikat yuvası burası. Oh. Neyse. İstinye A V M'sinde çok güzel. Zaten yılbaşı ağaçları falan her şeyi yaptık. O yüzden buradaki A V M varsa süslü olmasın. Teyze. Hani süsleme teyze. Biz gelince haberi gelsin. Resmi çekme. Teme teyze şu muturaya bama tak bak tak. Kımı kırmızıya bama tak.
Şu daha güzel.
Samatar bak kımı kırmızı o.
Bence şu şu. Seni çekmiyor.
Ay.
Tamam hakikaten ya. Ondan daha çok.
He?
He?
Ama çok uzunmuş eteği. Ben o kadar uzun etek istemem.
İşte arkada da sütyen şey çok güzel. E biz olmasak alırlardı işte. Biz varız diye almıyorlar.
Orada tavuk dünyası, mavuk dünyası. Ay Yusuf yukarıda zaten de.
Yusuf Yusuf. <laughs> Aman gençler falan da varmış. Şöyle önümü açayım mı buldum. Köfteci Yusuf. Saygılar Yusuf'umuzun. Yanaklarından öpüyoruz. <sighs> Çok soğuk. Aşkın olayım. Bak bunu, bu, bunların mankenleri bile üçgen vücutlu değil ya. Klas. Bugün teyzem klaslı şaka mı üstündekiyle? Sen şaka mısın? Hele altındaki taytın üstüne olay olay bugün.
Ya ne var ki?
Bugün komple olaysın. Yemin ederim olaysın. Kadın.
Saçlarımın diplerindeki beyazları çektim.
The kadın. Bak bugün bugün teyzem the kadın yani.
Ben kadınım. Kadın.
Aşağı iniyorsun Yusuf yukarıda şurada.
Oh, biz Yusuf, Yusuf'u bulalım bakalım. Şöyle etrafta yemek yiyorlar. Burada yemek yiyorlar da biz kasaptan alacağız.
Oluyor.
Köfteci Yusuf.
Ben de bir tane köfte istiyorum. Ve sen et istiyorsun.
Sen istiyorsan al, bugün kutlama yapacak mısın?
İyi hadi o zaman bir tane de şey pirzola alalım.
Ben karışmıyorum. Senin canın ne çekiyorsa al valla.
Kuzu mu? Tamam.
Biz ne zaman gelsek tuvalete giriyor psikopat. Koş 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 koş. Hemen bak bak biz gelince hemen. Şş, biz gelince hemen oyna. Hadi koş koş. Hemen neşeleniyor biz bak. Ay, mutlu mu oldun biz gelince? Heh. Hadi. Hadi. Hadi kana hadi kana kadar. Sen bebek misin, her dışarıdan geldi bize bir şeyler istiyorsun? Şş. Aşkım. Aşkım. Hem mutlu oluyor biz geldik diye hem de mama falan istiyor. Aşkım. Şş. <laughs> Bir de sevgi istiyor. Dışarıdan geldiğinde bunu sevmek zorundasın. Böyle sevmek zorundasın. Bir de buna yemek vermek zorundasın. Farklı bir şeyler vermek zorundasın. Şş. Şş. <laughs> Bir de oradan oraya koşturuyor bir de böyle. Isırma, ısırma. <laughs> Ah, ısırıyor çenemi. Manyak. Mırlıyor eyvah eyvah. Bu ne biliyor musunuz? Hem biz geldiğimizde mutlu oldu hem de yemek. Dışarıdan bir şey getirdiniz mi hadi yiyeyim. Bak aç. Aç olduğu halde yem veriyorum yemiyor bak. Ya şerefsiz bu. Şerefsiz. Alışmış her dışarıdan bir şey geldiğimizde bir şey vermemize çocuk gibi. <laughs> Seni bak bana. Şşt. Oradan oraya koşturuyor manyak.